Ne eş, ne anne sözü dinliyorlar. Acun Ilıcalı'dan Yunus Emre ile Aleyna'ya uyarı. Survivor All Star'ın yarışmacıları Yunus Emre Özden ve Aleyna Kalaycıoğlu, aralarındaki samimiyetle sık sık magazin gündemine konu oluyor. Yarışmanın dün akşamki bölümünde yer alan açık artırma oyununda pasta alan Yunus Emre, tabağını Aleyna ile paylaşınca Acun Ilıcalı araya girerek ikiliyi uyardı. Survivor All Star'ın yarışmacıları Yunus Emre Özden ve Aleyna Kalaycıoğlu, bir süredir aralarındaki samimiyetle dikkat çekiyor. Yunus Emre'nin eşi Beria Özden, daha önce bu samimiyet karşısında rahatsız olmuş ve kocasına canlı yayın sırasında Aleyna'dan uzak dur demişti. Aynı hareketler devam ederse, Beria Özden, gündem olan bu olayın ardından Pınar Kerimoğlu'nun YouTube kanalına konuk olmuştu. Ünlü isim, eşinin Aleyna ile yakınlık kurması hakkında konuşmuştu. Özden, Emre ile bu konuyu konuştuk. Kendisi bana çıkan haberlere itibar etme, burada herkes benim bacım, kardeşim, aklında bir soru işareti kalmasın dedi. Ama sivil hayatta aynı hareketler devam ederse, diyerek elleriyle saçını başını yolarım hareketi yapmıştı. Annesi uyardı. Önceki gün Ramazan Bayramı nedeniyle Survivor'ın mavi ve kırmızı takım yarışmacıları aileleriyle WhatsApp üzerinden iletişim kurmuştu. Aleyna Kalaycıoğlu'nun annesi iletişim esnasında Yunus Emre'den uzak dur yazmıştı. Aleyna ise önce ne yazacağını bilemeyip, sonra hepsi arkadaşım yanıtını vermişti. Pastasını paylaştı ancak Yunus Emre Özden ile Aleyna Kalaycıoğlu, bu uyarılara kulak asmadı. İkili, dün akşam oynanan açık artırma oyunundaki hareketleriyle bir kez daha magazin gündeminin en çok konuşulan konularından biri oldu. Yunus Emre, açık artırmaya çıkan çikolatalı pasta için 650 peso teklif ederek, tabağın sahibi oldu. Ardından tekrar yerine dönerek pastasını yiyen Yunus Emre'nin, tabağını Aleyna ile paylaştığı görüldü. Siz yine berabere döndünüz. Bu sırada programın yapımcısı ve sunucusu Acun Ilıcalı araya girerek şöyle konuştu. Yemek paylaşması yoktu. Siz yine berabere döndünüz. Takımca yiyin diye vermedik yemeği. Arkadaşlar, paylaşım yok yemeklerde. Geri al pastanı Yunus Emre. Kendin yiyebilirsin. Aleyna, Ilıcalı'nın yemek paylaşımı yok sözleri üzerine, söylenmedi öyle bir şey diyerek kendini savundu. Bu cevap karşısında şaşıran ünlü televizyoncu, onu herhalde tahmin edersiniz diye düşündük yanıtını verdi.